Bildiğiniz gibi aşırı kilolar birçoğumuzun en büyük sorunu. Hem en büyük sorun hem de moral bozucu bir durum. Tabi aşırı kilonun sağlığımız için oluşturduğu tehlikeleri söylemeye gerek bile yok. Artık tereyağlı kahve ile zayıflamak çok daha kolay. Sahi siz daha önce tereyağlı kahveyi duymuş muydunuz? Bu yöntemi popüler yapan kişi Dave Asprey isimli bir dağcı. Dağcılar bu kahveyi enerji kazanmak ve dikkatlerini daha iyi toparlamak için içiyorlar. Tereyağlı kahvenin faydalarını ise say say bitiremiyorlar. Tereyağlı kahvenin kronik hastalıklardan ve halsizlikten kurtulmanıza yardımcı olduğunu iddia ediyorlar. Ünlü dağcı Dave Asprey kendisi üzerinde denediği yüksek yağ düşük karbonhidratlı diyetle hem kilo verdiğini hem de sağlığının olumlu yönde etkilendiğini belirtti. Bunun üzerine birçok kişi bu kahveyi beslenme listesine ekledi. Peki ya son günlerde oldukça popüler olan kahveyi nasıl hazırlayabiliriz? Tarif aslında oldukça basit. Tek yapmanız gereken hazırlamış olduğunuz herhangi bir kahvenin içine bir çay kaşığı halis muhlis tereyağı eklemek. Ekleyeceğiniz kahve Türk kahvesi de olabilir, sütlü kahvede. Filtre kahvede olabilir, menengiçte. Orası size kalmış. Günde bir fincan tüketeceğiniz tereyağlı kahve hem direncinizi arttırıp enerji verecek hem de fazla kilolarınızdan kurtulmanızı sağlayacak. Lütfen tereyağlı kahveyi denemeden tadı kötüdür diye ön yargıyla yaklaşmayın. Canan Karatay hocamızın tabiriyle kahveye krema koymak gibi bir şeydir. Bu arada tereyağlı kahve diyetini kısa sürede sonuç vermiyor diye hemen bırakmayın. 2-3 hafta denemeye devam edin. Çünkü uzun süreli deneyenler olumlu sonuçlar elde ediyorlar. Bu süreç içerisinde sağlıklı beslenmeyi ve egzersiz yapmayı da ihmal etmeyin.